Mehmet Efendi, ha? Hadi yine iyisin, şanslı günündesin. Dört ayağının üstüne düştün. Bir donör bulduk. İliği seninle tam olarak uyumlu. Hem atom karıncaya da bir zarar gelmeyecek. Onu da tehlikeye atmayacağız. Tamam. Al bak bakalım. Şunu imzaladığın an yarına yapabiliriz ameliyatı. Tabii ameliyatı istememen için başka bir neden yoksa bizim bilmediğimiz.
Ama hala ölme ihtimalim var değil mi?
Ama iyileşme ihtimalin çok daha yüksek. İyileşmek istiyorsan tabii. Sen var ya sen var ya. Senin hoşuna gidiyor değil mi? Burada böyle el bebek, gül bebek, hemşireler, hemşireler ha? Kazadan önceki hayatını hatırlatıyor sana. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Kardeşlerine analık babalık yapmak yok.
Hasta olmak istemiyorum. Kim ister ki?
Ama iyileşmeyi de istemiyorsun. Hı? İstiyor musun? Memo. Memo diyebilir miyim sana? Memo. Bak, bu durumdan tek çıkış yolun bu. Suçluluk falan da duymayacaksın. Oh ne güzel, harika, tertemiz.
Tamam. Barış 18 yaşına geldiğinde kendisi onaylarsa kabul edeceğimi söyledim.
Ne yapacak peki o zamana kadar? Barış 18 yaşına gelene kadar küçücük çocuk. Sensiz, sen bu durumda kim bakacak ona? Ne olacak?
Mehmet, bunu konuştuk ya. Bu durumda kardeşlerine bakamazsın. Sosyal hizmetler kardeşlerini alacak. Onların sana ihtiyacı var.
Alırlar.
Biliyorum, biliyorum. Ha, günün her saniyesinde bana ihtiyaçları olduğunu biliyorum zaten. Ama ben onların babası olmak için çok gencim ya.
Öylesin. Doğru. Aferin sana. Ha, gördün mü asaleti? Şaşırmamış gibi yapmana gerek yok.
Ne yapacağız peki?
Ne yapabiliriz ki? Çocuk kardeşini acı çektirmek istemiyor. Aynı zamanda onlara bakmak da istemiyor.
Kendi isteği dışında babalık yapmak istemiyor yani. Anlaşılabilir bir durum.
Vallahi bana sorumluluklarından kaçıyormuş gibi geldi.
Yapma. O genç yaşında iki küçük çocuğun sorumluluğunu almak kolay mı?
Kolay demiyorum zaten Zeynep. Kardeşlerinden bahsediyoruz ama sorumluluk sorumluluktur. Mehmet o sorumluluğun altına girmektense kaçmayı tercih ediyor.
Çocuğun bir şeyden kaçtığı falan yok. Daha doğrusu kardeşlerine iyi bakamama korkusu. Ona bu kararı verdiriyor.
Sosyal hizmetleri aramamız lazım. Ben ararım. Mehmet'le kim konuşacak?
Ben konuşurum istersen Mehmet'le.
Ben konuşurum. Yemeğini yemen lazım.
İştahım yok.
Sosyal hizmetlerle görüştük. Kardeşlerini bu akşam alacaklar.
Beceremiyorum ben abi. Barış yakında okula başlayacak. Cemre de okumaya...
Kardeşlerin abi şefkatine aç kalacaklar.
Ama ikisi de okuyacak. Annemin hep istediği gibi.
Bitir şu yemeğini. Aa, masal kahramanı geldi mi okuldan? Nasılsın?
İyiyim, abim nasıl?
Abin iyi. Dondurma alayım mı size?
Hayır, gece gece dondurma yenmez ki.
Kim diyormuş onu?
Abim diyor.
Tamam söylemeyiz canım.
Biz abimden sır saklamayız ki.
O zaman şöyle yaparız. Abine de dondurma alırız, gönlünü alırız. Gel bakalım. Hadi gel.
Kim beni okula götürecek? Kim ödevlerime yardım edecek?
Gittiğin yerde bir anne olacak. Gerçek bir anne. Senin derslerine de yardım edecek. Hem ben seni sık sık ziyarete de geleceğim.
Kimse bana masal okumayacak mı?
Hani abimi iyileştirecektin?
Elimden geleni yaptım. Özür dilerim.
Sağ ol söylemediğin için.
Sen iyi bir adamsın. Bir süre sonra kardeşlerini ziyaret ettiğin zaman yanlış yaptığını anlayacaksın. Kemik iliğini alacaksın ve onları geri kazanacaksın. Evet, çok zor olacak. Gençliğini yaşayamayacaksın. Anne baba sorumluluğu hep üstünde olacak. Ama kardeşlerin seninle gurur duyacak. En önemlisi de sen kendinle gurur duyacaksın.
Hiç sanmıyorum.
Ben öyle inanmayı tercih ediyorum. Sen de öyle yap. Bir şey kaybetmezsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.